Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti yine birlikte görüntülenmiş oldu. Onlardan gelen en muhteşem kareni sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bursin gece saatlerinde birlikte el ele kol kola görüntülenmiş oldu. Magazinciler tarafından çok güzel görüntüler yakalandı. Hanker çiftinin birbirinden muhteşem kareleri gelmeye devam ediyor. Her günkü gibi uyumları muhteşem, birbirine yakışan çiftimizin aşk kareleri yer almakta. Gerçek hayatta da birbirine çok uyumlu olan ve aynı hayatı yaşayan iki oyuncu ve iki aynı karaktere sahip olan oyuncular Sen Çal Kapımı dizisiyle büyük bir başarıya kendi imzalarını atmış oldular. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.